Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden sizlerleyiz. Sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Hazal Subaşı'ndan yepyeni rengarenk kareler gelmeye devam ediyor. Bildiğimiz gibi tatili sevgilisiyle birlikte geçiren Hazal Subaşı, kendi Instagram sayfasından sık sık sevenleri için yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Güzel oyuncumuz Adını Sen Koy dizisinden sonra popülerlik kazanmaya başladı. Yeni dizilerde, yeni dergi çekimlerinde yer alan Hazal Subaşı'nın en son paylaşımları sizler için geliyor. Şimdi sizler için Hazal Subaşı'nın yeni fotoğraflarını sunuyoruz. Umarız ki paylaştığımız fotoğraflar hoşunuza gidecektir arkadaşlar. Beğensiniz, beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayın. Hazal Subaşı ile ilgili fotoğrafları, haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.